Sen abinin dediğini dinlemesin.
Merhabalar. Yiğit önce bir dişini göster. Yiğit'imin bakayım şöyle ağzını aç. Yiğit'imin dişi düştü ve ona diş hediyesi aldık.
Ve bana da.
Beraber abiyle beraber oynuyorlar. Yarış pisti.
Evet arkadaşlar.
Hadi şimdi yarış pisti nasıl oynanıyor? Kim yapmak ister önce?
Yiğit,
Ben.
Yiğit yapsın. Ne de olsa Yiğit'in hediyesi. Bir de bakın ben size bunu göstereyim. Öyle.
Arka tarafından göster istersen.
Tamam.
Orada daha büyük duruyor. Hah.
Burada burada çek, bırak, takla attır yazıyor. Yani bir sürü modeli var.
Evet.
Bakın şuna bak. Şuna bak.
Oradan takla mı atmış oluyor?
Evet, orada böyle ters takla atıyor. Hadi Yiğit.
Hadi bakalım Yiğit.
Yiğit izleyelim. Tabii Yiğit yapamıyor çünkü ya, o ne ya?
Denesin. Asil sen yap.
Anne, anne dur. Anne dur, bunu çeksene. Anne bunu koysana arabaya.
Ya ben çekerim.
Tamam. Asil koysun bana ya ben.
Yok ben. Of.
Yiğit şimdi abine bir müsaade et.
Yok.
Tam yapıyordu.
Şimdi yaptım.
Tamam şimdi Asil yapsın. Biz de bakalım nasıl olacak.
Ben ben bazen yapabiliyorum. Dur şöyle göstereyim. Çünkü ben biraz böyle yapabiliyorum. Ay.
Hadi bakalım.
Orada
Bir daha denesin.
Evet çünkü. Ama üç yaptım.
yeah!
Wow.
Ya burada kaça yaptı?
Tamam. Wow. Çok
Yeah!
Ben de.
güzel.
Ha sen ne ya?
Sen abi ya.
Mavi arabayla yap sen de.
E, hepimiz
Anne, a, abam koysana.
Oo! Öğrendin. Çok güzel oldu. Tebrik ederim Yiğit.
tebrik ederiz.
Peki bu vinç ne yapıyor? Birazcık da bu yarış pistini tanıtın bana.
Bu biz eğer araba kaça yaparsa kurtarıyor arabayı.
Tamam. Nasıl kurtarıyor? Oo, içi açılıyor böyle.
Evet.
Evet, sonra da bu sonra da buraya git düzelt diyor.
Kepçe gibi arabayı tutuyor galiba. Oo, orası da tamir yeri mi yoksa?
Evet.
Benzin yeri nerede peki? Üst kutusunda benzin yazıyordu.
Şurası.
Benzin istasyonu. Bir bakalım Yiğit'im. Arabayı götürüp oradan bir benzin alıyormuş gibi yapın.
Tamam.
Tamam. Ben yapıyorum. Hmm.
Bez, be,
Ama şuradan gel önce bence. Şuradan. Şurayı kaldır. Orada bir kapalı. Heh, kapıyı kaldır.
Ben Benzin aldık ve, ve
Orası benzin istasyonumuz.
ama bu
Maray'ın arkasına geliyor.
Peki burada bir de kule mi var?
evet.
Evet kule.
Kule bize ne yapmamızı söylüyor.
Kule. Burası da böyle bir kapı. Üstü böyle resimli.
Güzel bir parkur.
Burası dünyanın haritası.
Burası da fırlatma parkuru galiba Yiğit, değil mi?
Ya dünyanın haritası gösteriyor böyle burada.
Dünya haritası mı?
Bu başka bir şey.
Çek bakayım elini bir göreyim.
Bu başka bir şey.
O sanki orada sistemle alakalı resimler var. O fırlatma parkuru Yiğit orası. O lastik var orada değil mi? Çekip bırakıyoruz. Araba sonra oradan takla atıyor ve ve buradan hop diye çıkıyor.
Burada da pervane dönüyor. Burada da pervane dönüyor.
Ya bak Yunan.
Hmm, bakalım. Evet, vantilatör havalandırma şeyi gibi.
Bak burada da ev var da anne.
Evet.
Kule ev.
Kule. Kule ev değil. Bu kule uyumak için değil oğlum. Ev için değil orası. Hani böyle havalimanlarında kule olur ya, uçağa böyle iniş için kalkış için izin isterler.
Ev.
Ya da deniz fenerinde kule var.
Bu buranın, bu buranın, bu buranın harita ya.
Hmm, haritaları. Tamam.
Aslında haritaları değil ama
Peki o zaman hadi kapatalım videomuzu.
Anne, an,
Videomuzu kapatalım mı hadi?
son bir takla
Bir şey söylemek
kapatalım.
attırabilir miyiz?
ister misin?
Evet kankalar gençlerim.
Tamam hadi son bir takla.
Ben, an, ana
Sonra da ben. Sonra.
Sırayla.
bak orsana.
Hadi bakıyorum. Arabayı Asil koysun. Ben koyamam şu an.
Dört koydum, bir daha yapacağım. Hadi bir daha koysana. Bir daha.
Biraz daha hızlı. Çek. Oo, wow, harika.
Ho. Üç onu kurtaracak.
Tekerlekleri döndü. Şimdi son kez Asil yapsın.
Tamam.
Artık veda edelim arkadaşlara.
Evet.
Bir de gizli yarışma deyince çıkacak. Oraya yazacağız.
Evet.
Ne demek istersin arkadaşlara? Oo, takip mi etsinler bizi? Abone mi olsunlar?
Evet.
Evet.
Anne ama sen abone olmayan diyorsun. Tabii ben bazılarına senden habersiz abone oldum.
Öyle her şeye abone olmayalım tabii ki.
Abone olayım.
Tamam mı?
Mesela
Kapatıyoruz. Hadi bay bay yapın hadi.
Tamam, tamam, bye bye. Abone olmayı da unutmayın.
tamam mesela bir tane kanal vardı.
Aynen öyle. Hoşça kalın.
Evet.